Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada bir kafede kahve içerken size bir çekim yapmak istedim. Yatırımcı kurumların model portföyleri bunlar, hisse önerileri. Yatırımcı kurumlar biliyorsunuz bu hisse önerilerini yaparken iyi bir araştırma yapıyorlar sevgili dostlar. Araştırma departmanları var ve bu araştırma departmanlarında detaylı bir şekilde bu hisselerin önümüzdeki 12 ay, en az 12 ay ve sonrasında nasıl bir performans gösterebileceklerini hesaplayıp bunların bilançolarına göre, gelişmelere göre hedef fiyatlar belirliyorlar sevgili dostlar. Bence takip etmek mantıklı. Eğer uzun vadeli bir yatırım stratejiniz varsa sevgili dostlar, bence bu şirketlerin önerilerini takip etmek lazım. Çünkü bu şirketler bu işi profesyonelce yapıyorlar. Yani bizim gibi değil, daha detaylı bir şekilde ele alıyorlar. Dolayısıyla bu fırsatlardan yararlanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben daha önce böyle bu şirketlerin önerileriyle yatırımlar yapmıştım. Hakikaten de karşılığını görmüştüm. Olumlu yönde bayağı bir katkısı oldu bana diyebilirim. Şimdi paylaşmaya başlıyorum. Önce Garanti Bankası'nın model portföyüyle başlıyorum sevgili dostlar. Garanti Bankası Akbank hissesini önermiş. Eklendiği fiyatsa 16.53 seviyelerinden ve 23.50 hedef fiyat vermiş. Hakikaten de Akbank güçlü bir banka biliyorsunuz. Kendi iştirakları ile birlikte gücünü daha da arttırıyor. İkinci sırada Garanti Bankası'nın önerisinde Arçelik var. Arçelik de son zamanlarda diğer aracı kurumlarca bayağı tavsiye edilen hisselerden bir tanesi. Arçelik geçtiğimiz zamanlarda biliyorsunuz Mısır'da bir fabrika açılışı yapacağını duyurmuştu. KAP'a böyle bir açıklama yapmıştı. Yani yatırımlara devam eden bir şirket diyebiliriz. Şimdi Garanti Yatırımsa Arçelik'i 112.84'ten eklemiş portföyüne ve 175 TL'lik bir hedef fiyat vermiş. Gerçekten güzel. İyi bir hedef fiyat bence. Sonrasında BİMAŞ var. BİMAŞ da çok yaygın olarak öneride bulunan hisselerden. Ben geçenlerde baktığımda Arçelik, Akbank ve BİMAŞ'ın hakikaten iyi performans gösterdiklerini gördüm. Borsanın düşmesine rağmen bu hisseler iyi performans gösterdiler arkadaşlar. Yani sağlam kalıyor diyebilirim. Tabii yatırım tavsiyesi değil bunlar. Şimdi BİMAŞ'ı ise 146 seviyesinden portföylerini eklemişler. 202 TL'lik bir hedef fiyat vermişler. Bence güzel bir hedef fiyat bu da. 12 aylık hedef fiyat bunlar bu arada. Sonrasında İş Bankası'nı 10.64'ten portföyüne eklemiş ve 13.50 hedef fiyat vermiş. Koç Holding var burada. Koç Holding benim de beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Hakikaten mali yönden çok güçlü, yönetimi çok güçlü ve çarpanları da çok uygun Koç Holding'in. Ben bunu araştırmıştım. Benim sevdiğim şirketlerden bir tanesi. Onu da 77.60'tan eklemiş portföyüne. 80.30 hedef fiyat vermiş ama ben hedef fiyatı sanki burada düşük buldum. Bu önümüzdeki günlerde tabii ki güncellenecektir. Şişecam var arkadaşlar. Şişecam da son yıllarda yatırımlarına hız veren şirketlerden bir tanesi. Amerika'da biliyorsunuz bir yatırım, bir de Macaristan'da fabrika yatırımı vardı. Ve bu şekilde devam ediyor. Onu da 47.14'ten portföyüne eklemiş, 54 TL hedef fiyat vermiş. Sonrasında Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları'nı da 113 TL'den 113.51'den portföyüne eklemiş, 184 TL hedef fiyat vermiş. Bu arada bir parantez açalım. Yapı Kredi de 200 TL hedef fiyat vermişti Türk Hava Yolları'na. Yataş var arkadaşlar. Yataş'ı da 30.60'dan portföyüne eklemişler ve 41.41 hedef fiyat vermişler. Şimdi geçiyoruz Yapı Kredi yatırımın portföy önerisine geçiyoruz arkadaşlar. Yapı Kredi'nin önerileri hakikaten benim de sevdiğim, genelde önerileri iyi performans sergiliyor. Özellikle takip ettim. İsabetli kararları var. İsabetli sonuçlar ve iyi sonuçlar çıktığını gördüm arkadaşlar. Tabi burada işte gidin hemen Yapı Kredi yatırımdan hesap açın demiyorum. Diğer yatırım şirketlerinde tabii ki kendine göre üstün özellikleri vardır. Yapı Kredi de bakın Akbank'ı tavsiye etmiş. 17 TL'den portföyüne eklemiş ve 28 TL hedef fiyat vermiş. Akbank kaç vermişti? Garanti Bankası 23.50 hedef fiyat vermişti. Yapı Kredi ise 28 TL hedef fiyat veriyor. BİMAŞ Yapı Kredi yatırımda da yine önerilenler listesinde yer alıyor. Hedef fiyatı ise 190. Portföyü 150 TL'den almışlar. Coca-Cola'yı önermiş arkadaşlar. 203 TL'den portföy eklemişler. 295 TL hedef fiyat vermişler. Gerçekten çok güzel. İyi bir oran diyebiliriz. Yani %44'lük bir getiri hemen hemen. Enka'yı var. Enka İnşaatı da 30.94'ten portföylerine eklemişler. 50-50 hedef fiyat vermişler. %50'den fazla bir potansiyel var burada da. Gerçekten güzel. Ford Otosan var. 592'den Portföylerine eklemişler. 750 TL hedef fiyat vermişler. Otkar var. Otokar da 937'den portföye girmiş ve 1370 TL hedef fiyat vermişler. Yaklaşık %50'ye yakın bir oran. Türk Hava Yolları burada da var. Türk Hava Yolları'nı Yapı Kredi Yatırım 122 TL'den portföye eklemiş. 200 TL hedef fiyatı vermişti. Garanti de eklemişti. Garanti 184 TL hedef fiyatı vermiş. TSKB Bankası var arkadaşlar. Onu da 4 TL'den eklemişler ve 6.20 hedef fiyat vermişler. %50 üzerinde bir getiri potansiyeli. Ünlü şirketi var. Ünlü pek tanımadığım bir şirket benim. Yatırım üzerine zannedersem faaliyetleri var. Onu da 8.82 TL'den eklemişler. 14 TL hedef fiyat vermişler. %58 civarında bir yatırım getirisi arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz İş Yatırım'ın portföy önerilerine. İş yatırıma baktığımızda Anadolu grubu yani Akhol'u önermişler arkadaşlar. 147 TL hedef fiyat vermişler. Arçelik'i onlar da önermişler. 158 TL hedef fiyat vermişler. Bimaş'ı önermişler. 215 TL en yüksek hedef fiyat veren, Bimaş'ta en yüksek hedef fiyat veren İş Yatırım olmuş. 215 TL. Coca-Cola'yı onlar da hedef vermişler ve Coca-Cola'da da en yüksek hedef fiyatı veren yine İş Yatırım olmuş. 276 TL hedef fiyat gayet yüksek. Enerji Sahi vermiş arkadaşlar. Enerji Sahi da 48 TL hedef fiyat vermişler. Ford Otosan 734 hedef fiyatı. Koç Holding bakın burada da var. İş Yatırım'da da var. Koç Holding'e 120 TL hedef fiyat vermişler. Bakın ben ne demiştim biraz önce. Garanti Bankası 80 TL hedef fiyat vermiş ve düşük demiştim. Bakın İş Yatırım 120 TL hedef fiyat vermiş. Gerçekten çok olumlu. Logo var. Logo. Logo yazılımı da 97.10 hedef fiyat vermiş. Bir ara Logo yazılım Yapı Kredi Yatırım'da da vardı. Zannedersem onu çıkartmışlar portföy modellerinden. Aksen de vardı onlarda. Aksen Enerji de vardı. Onu da çıkartmışlar zannedersem. Amaçları da işte zarar kesmekmiş. Öyle bir beyanda bulunmuşlar. Başka başka İş Yatırım maviyi önermiş arkadaşlar. 192 TL hedef fiyat vermiş. Şişe camı onlar da önermişler. 55 TL hedef fiyat. Yapı Kredi Bankası önermişler. 15.34 hedef fiyat vermişler. Yapı Kredi de çok önerenler var. O da biliyorsunuz kurumsal olarak güçlü bir banka.
Şimdi bir de Ziraat Bankası'nın model portföyünü inceleyelim sevgili dostlar. Bakın Ziraat Bankası'nda BİMAŞ var en başta hem de. Verdikleri hedef fiyatsa 216 TL. Emlak konutu vermişler arkadaşlar. 14.82 TL hedef fiyatı var. Ford Otosan'a onlar da hedef fiyat model portföyü öneri olarak vermişler. 755 TL. Korsa Teknik Tekstil 103 TL hedef fiyatı var. Mavi Giyim Ziraat'ta da var ve Mavi Giyim iyi bir hedef fiyat vermiş. Mavi Giyim'e iyi bir hedef fiyat vermiş Ziraat Bankası. 161.30 hedef fiyat. Torunlar Gayrimenkul var. 30.20 hedef fiyatı. Tüpraş var arkadaşlar. Tüpraş'ta 780 TL hedef fiyatıyla. Türk Hava Yolları burada da var. 195 TL hedef fiyat ve Yapı Kredi Bankası gördüğünüz gibi burada da var. 16 TL hedef fiyatı vermişler. Şimdi arkadaşlar bu şirketlerin hedef fiyatları şu şekilde çalışıyor. Benim gördüğüm kadarıyla, tabii size de aynısını yapın demiyorum. Benim kullandığım strateji bu böyle model portföylerde. Şimdi bu aracı kurumlar al dediklerinde, yani al raporu verdiklerinde arkadaşlar, hisse düşse de yine ara ara alıma devam edilmesi gerekiyor. Ta ki bu hisse hedef fiyatına ulaşıncaya kadar da elde tutulması gerekiyor. Zaten siz bu hedef fiyata kadar bunu elde tuttuğunuz zaman bu aracı kurum bir güncelleme yapıyor ve tut diyor veya sat diyor. İşte siz orada o zaman devreye giriyorsunuz uzun vadeli bir yatırımcı olarak. Şimdi piyasadaki insanlar bu aracı kurum önerilerini küçümsüyorlar. Yani getirisinin çok az olduğunu iddia ediyorlar. İşte genellikle hani bu aracı kurumlar fonlarla daha bağlantılı olduğu için, fonları da yönettiği için işte daha güvenilir hisselere yöneldiği ve dolayısıyla da getirilerin düşük kaldığı iddia ediliyor ama hiç de öyle olduğunu ben düşünmüyorum. Türk Hava Yolları'nı 10 TL'lerden 12 TL'lerden öneren firmalar var arkadaşlar. Yapı Kredi bunlardan bir tanesi. Yapı Kredi Yatırım 12 TL'lerden önermişti mesela. Ve şu anda Türk Hava Yolları'nda ciddi bir kar artışı var. Tüpraş'ı mesela önermişlerdi 90 seviyelerinden. Hatırladığım kadarıyla Ziraat Bankası Tekfen'i önermişti arkadaşlar. 12 TL'lerden önermişlerdi.
Başka başka araştırdığım kadarıyla benim aklıma gelenler, mutlaka siz bunlara tanık olmuşsunuzdur. Bunun mantalitesi budur arkadaşlar. Yani size al diyorsa düşse de ara ara alıp kenara atmanız gerekiyor ve o hedef fiyata kadar tutmanız gerekiyor. O zaman gerçekten bir kazanç elde ediliyor. Ama altını çiziyorum. 12 aylık bir en az 12 aylık bir hedefiniz olması gerekiyor. Yani tutma hedefiniz olması lazım. Yani ben hemen alayım 2 ay sonra yükseldi ama 2 ay sonra düştü diye ağlamak, sızlamak olmaz. Çünkü bu strateji bu şekilde çalışıyor. Bu videomuzda yatırım kuruluşlarının model portföylerini beğendik. Model portföy önerilerini ele aldık. Tekrar yeni videolarda, yeni konularda görüşmek dileğiyle kanalımı takip etmeyi unutmayın.